Merhaba. Bugün size üretim analiz gösterge tablosu, yani üst düzey bir üretim dashboard'u nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Birlikte operatör bazlı üretim, operatör bazlı hurda, vardiya bazlı üretim, vardiya bazlı hurda, aylık hurda analizi, tezgah bazlı üretim analizi gibi verilerimizi tek bir dashboard üzerinde nasıl gösterebiliriz bunu anlatacağım. Mesela A vardiyasında ilgili seçtiğim kişiler, bakın diğerleri seçili değil, sadece bu ilk altı kişi Ocak ayında A vardiyasında hangi tezgahlarda kaç adet üretim yapmışlar toplam ve bu kişilerin ortalama hurda oranları neymiş? Buradaki hurda oranını da buraya çekeyim. Yüzde hurda oranımız neymiş? Bunu da biraz küçültelim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde sizler de kendi verilerinizde B vardiyasında, C vardiyasında, A ve B vardiyasında, bakın sadece A ve B vardiyasında ne kadar üretim yapmışlar, ne kadar hurda vermişler ve aynı zamanda bu kişilerin hangi tezgahlarda ne kadar üretim ve hurda verdikleriyle alakalı analizi görebileceğimiz bir dashboard hazırladık. Veri sekmemizde bakın operatör, ürün adı, tezgah, vardiya, üretim adedi, hurda adedi, yüzde hurda oranı ve tarihin yer aldığı veri tablomuz mevcut. Öncelikli olarak bu verilerimizi sırasıyla buradaki analiz alanlarında analiz edeceğiz ve sonrasında dashboard tablosuna yerleştirip harika bir aylık, yıllık ve bir gösterge tablosu hazırlayacağız. Hadi gelin başlayalım. Operatör bazlı üretim dediğimiz alana gelip burada bakın verilerimi seçtikten sonra C T R L A ile verilerimin tamamını seçiyorum. Ekle sekmesine gelip Pivot Table'a tıklıyorum ve var olan çalışma sayfasında bakın bir konum belirleyip tamama basıyorum ve gördüğünüz gibi operatör bazlı üretim analizimi burada pivot tablo ile gerçekleştireceğim. Öncelikli olarak bakın operatörlerimi seçiyorum. Gördüğünüz gibi burada toplam yirmi beş adet operatörüm mevcut. Her bir operatörümün üretmiş olduğu üretim adedini buraya toplam olarak alıyorum. Gördüğünüz gibi her bir operatörüm ne kadar üretmiş onu burada toplam olarak görebiliyorum. Şimdi buna gelip pivot tablo analizinden pivot chart ekliyorum ve tamama basıyorum. Sonrasında ben bu pivot chart analizimi grafik türünü değiştir diyerek çizgi grafiği olacak şekilde ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi burada kişilerin yer aldığı, verilerimin yer aldığı alanlar mevcut. Başlığımı siliyorum ve buradaki göstergemi de siliyorum. Aynı şekilde buradan kılavuz çizgilerimi de kaldırıyorum. Daha sonra bunu benim analiz sayfamda kullanacağım.
Operatör bazlı hurda adedi. Yine aynı şekilde veri sekmeme geliyorum. Ekle deyip pivot tabloyu seçtikten sonra bakın pivot tablo raporunun yerleştirilmesini istediğiniz yeri seçin diyor. Ben başka bir sayfada yani operatör bazlı hurda kısmından bir alan seçip tamama basıyorum ve ilgili verilerimi burada pivot tabloya çeviriyorum. Yine operatörlerimiz ve hurda adetlerimizin yer aldığı ve hurda yüzdelerimizin yer aldığı bir çalışma ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi buradan bu verilerimi seçiyorum ve buradan giriş sekmesine geliyorum. Yüzdeyi seçiyorum. Sonrasında yine pivot tablo analizinden bu ilgili verilerimi pivot chart'a yani çizgi grafiğine çeviriyorum ve tamama basıyorum. Gördüğünüz gibi burada yalnızca toplam yüzde hurda oranını görecek şekilde buradan gerekli değişikliklerimi gerçekleştireceğim. Sonrasında vardiya bazlı üretim raporunu buraya çekelim. Veri diyelim. Buradan ekle dedikten sonra bakın pivot tabloyu seçiyorum. Yine var olan çalışma sayfası diyerek konuma gelip vardiya bazlı üretim adedimi seçiyorum ve tamama basıyorum. Şimdi ben buradan üretim değil de vardiyayı seçeceğim. Bakın vardiyayı seçiyorum. Vardiya bazlı üretim adedim ve hurda oranımı da buraya getiriyorum. Bakın buradaki hurda oranlarımı da yüzdeye çeviriyorum. Gördüğünüz gibi buradan değer alanı ayarlarından ortalamayı seçiyorum ve tamama basıyorum. Gördüğünüz gibi hangi vardiyada ne kadar hurda olmuş onu seçtim. Buradan gelip ekle diyerek yine pivot tablomun pivot tablo analizinden pivot chart'ı seçiyorum ve buradan birleşik grafiği seçerek çizgi grafiğimi gördüğünüz gibi tamama basıyorum ve hem sütun hem de çizgi grafiğim olacak şekilde ilgili verilerimi seçtim. Bunu kaldırıyorum gösterge tablomu ve kılavuz çizgilerimi de buradan kaldırıyorum. Her bir vardiyadaki üretim ve hurda analizini gösteren grafiğim ortaya çıkmış oldu. Vardiya bazlı hurda raporumuzu yapacağız. Şimdi verilerimi seçiyorum, ekle diyorum. Pivot tablo dedikten sonra yine var olan çalışma sayfasından vardiya bazlı hurda sekmesine geliyorum ve buradan bir hücre seçip tamama basıyorum. Ve burada bakın vardiya bazlı sadece hurda oranlarının yer aldığı verilerimi seçiyorum. Toplam değil, burada ortalama olacak yine. Gördüğünüz gibi buradaki verilerimi de giriş sekmesinden yüzde olacak şekilde ayarlayıp virgülden sonra da iki basamak olacak şekilde ayarlıyorum. Şimdi ben burada Aylık hurda analizi yapmak istiyorum ve aylık hurda analizi sekmesinden önce veri sekmesine geliyorum. Verilerimi seçiyorum, ekle deyip pivot tablo diyorum ve var olan çalışma sayfası deyip konuma geliyorum. Aylık hurda analizi sekmesinden bir hücreyi seçiyorum. A bir hücresini seçiyorum ve tamama basıyorum. Şimdi ben buraya tarih verilerimi buraya ekliyorum. Gördüğünüz gibi aylık hurda oranlarımı da buraya toplam değil ama değer alanı ayarlarından ortalama seçerek gördüğünüz gibi aylık ortalama verilerimin yer aldığı grafiğimi oluşturacağım. Fakat burada verilerimin içerisine tarihi kaldırıyorum. Sadece aylarım yer alıyor. Bir de tezgahlarımı ekliyorum. Bakın hangi tezgahta hangi ilgili ayda ne kadar hurda yapılmış onları görebilirim. Ben buradan sadece buradaki verilerimi seçiyorum. Pivot chart deyip çizgi grafiği olacak şekilde de onları seçelim şimdi. Toplamı buradan kaldıralım, göstergeyi başlığımızı da kaldıralım. Yana doğru çekelim. Kılavuz çizgilerimizi de kaldıralım. Gördüğünüz gibi böyle bir grafik elde ettik. Ay bazlı hurda oranlarımızın yer aldığı verilerimizi gösterdik. Tezgah bazlı üretim analizi son olarak yapacağımız da bu. Ee, yine veriye geliyorum. Ekle dedikten sonra pivot tabloyu seçiyorum. Var olan çalışma sayfasından tezgah bazlı üretim analizini seçiyorum. Gördüğünüz gibi buraya bir A bir hücresini seçip tamama basıyorum. Ve bu boş alanda pivot tablomu oluşturuyorum verilerimden. Tezgah bazlı, bakın tezgahlarımı seçtim. Üretim adedim toplam, hurda adedim toplam, hurda oranım toplam değil ortalama olacak şekilde ilgili verilerimi seçiyorum. Sonra hurda oranlarımı yine yüzde olacak şekilde ayarlıyorum. Ve burada pivot tablo analizinden yine bir pivot chart ayarlıyorum. Burada çizgi yapmayalım, birleşik yapalım. Yüzde hurda oranlarını da yanlarına getirelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi buradaki göstergeyi kaldıralım. Kılavuz çizgilerimizi de buradan kaldıralım. Buraya veri etiketlerimizi ekleyelim. Aynı şekilde buraya da veri etiketlerimizi ekleyelim. Sonra bunları da buradaki verileri de iç tabana oturtturalım ve giriş sekmesinden bakın yönünü de metni yukarı döndür diyerek buradaki verileri düzenlemiş olalım. Buradan sayı birimini seçelim. Virgülden sonraki iki basamağı da kaldıralım. Gördüğünüz gibi kaç adet üretim yapıldıysa ilgili tezgahta burada görünecek şekilde ayarlamış olduk. Sonrasında da buradaki verilerimi kalın yapalım. Bir tık daha büyütelim ki anlaşılır olsun. Aynı şekilde buradaki verilerimizi üste kaydıralım. Yine giriş sekmesinden kalın ve bir tık büyük olacak şekilde ilgili verilerimizi ayarlayalım. Gördüğünüz gibi tezgah bazlı analizimiz de hazır oldu.
Şimdi operatör bazlı üretim adedi. Hangi operatörümüz aylık ne kadar üretmiş bunu görmek isteyebiliriz. Buraya geliyorum. Bakın ilgili verimi buraya yapıştırdım. Şimdi buradan ben sağ tıklayıp pivot chart grafik alanını biçimlendir diyerek bakın etraftaki çizgiyi kaldırdım. Dolgumu da kaldırdım ve sadece ilgili verilerimin olacağı şekilde ayarladım. Bakın bu bence uygun bir tasarım oldu. Buradaki kişilerimi kaldıralım. Gördüğünüz gibi bunu buraya sadece verilerimizin yer alacağı şekilde oturtturalım. Şimdi bunun üzerine gelip ekle sekmesinden resimlerden pardon şekillerden bir başlık ekleyelim. Bu şekilde evet ekledik. Şimdi bunun çizgisi yok ve dolgusunu da gradyan dolgu olacak şekilde ayarlayalım. Buradaki verimiz siyah olsun. Buradaki verimiz de yine aynı şekilde mevcut rengimiz gibi olsun. Şimdi bunun içerisine gelip operatör bazlı üretim adeti yazalım. Buradaki verimi de giriş sekmesinden bir tık daha küçültelim ve kalın olacak şekilde ayarlayalım. Gördüğünüz gibi operatör bazlı üretim analizi olacak şekilde buraya ekledik. Her bir operatörümüz ne kadar üretim yapmış onu görelim diye veri etiketi ek, ekle diyerek ilgili verilerimi seçip burada giriş sekmesinden dikey yönlü olacak şekilde, dikey metin olacak şekilde ilgili verilerimizi ayarlayalım. Bakın dikey metin olacak şekilde ayarladık. Aynı şekilde buradaki verilerimize tıklayıp üste deyip buradaki rengimizi de beyaz ayarlayalım ve görünsün. Aynı şekilde sayı sekmesinden bakın genel değil sayı biçimini seçelim. Virgülden sonraki kısmımızda sıfır yapalım ki biraz daha evet anlaşılır olsun. Hangi operatörümüz kaç adet ürün üretmiş bunu net bir şekilde görebiliyoruz burada. Operatör bazlı hurda analiz grafiğimi kontrol X ile kesiyorum ve ilgili alanıma yapıştırıp sonrasında küçülterek buradaki kişilerimi kaldırıyorum. Aynı şekilde sağ tıklayıp grafik alanını biçimlendir deyip bakın çizgi yok seçiyorum ve dolgu yoku seçerek grafiğimi buraya yerleştirmiş oluyorum. Buradan bu grafiğimi böyle alacağım ve Kenara doğru çekeceğim. İlgili ayarlamamı yapıyorum. Üzerine sağ tıklayıp veri etiketi ekle diyerek ilgili verilerimi bakın buradan giriş sekmesinden dikey yönlü olacak şekilde ayarlıyorum ve aynı zamanda da üste ekleyip buradan sayı kısmından sayı değil yüzde oranı ve virgülden sonraki iki basamaklı olacak şekilde ayarlıyorum. Gene aynı şekilde verilerimi seçip bakın beyaz renk olacak şekilde ayarlayıp kalın gösterimde de gösteriyorum. Buradaki bu başlığımı kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum ve operatör bazlı hurda oranı. Hurda oranı. Evet. Şimdi bunu birazcık daha aşağıya kaydıralım ve operatör bazlı hurda oranlarımızı da buraya getirmiş olalım. Aynı şekilde ben buraya ilgili alana vardiya bazlı üretim ve vardiya bazlı aylık hurda analizini getireceğim. Buradaki verimi kesiyorum ve dashboard'uma getirip yapıştırıyorum. Buraya getirip yapıştırdıktan sonra ilgili verilerimi küçültüyorum ve sağ tıklayıp grafik alanını biçimlendir diyorum. Çizgi yok ve dolgu yok seçeneklerini seçtikten sonra ilgili çizgiye tıklıyorum ve bakın buradaki bunun rengini gri olacak şekilde ayarlıyorum. Hatta koyu gri ayarlayalım. Buradaki maviyi de bu gradyan dolgu diyelim ve iki renk olacak şekilde buradaki rengimi de ayarlayalım. Bakın gri olsun bir renk, bir rengimiz de evet bu şekilde olsun ve buradaki başlıklarımı da bu şekilde renklendiriyorum. Buraya veri etiketimi ekliyorum. Veri etiketimi bakın üstte olacak şekilde ayarlıyorum. Aynı şekilde giriş sekmesinden beyaz rengi seçiyorum ve kalın seçenekte de onu gösteriyorum. Biraz daha küçültüyorum ve bakın buraya da getirip bunu kopyalıyorum. Sonrasında da ilgili alanı genişletelim ve biraz daha ortalayalım ki görselliğimizi net bir şekilde yakalayabilelim. Bakın buradaki verilerimi de seçip grafiğimin çizginin üzerine tıklayıp veri etiketi ekle diyerek ilgili verileri de tıklayıp evet iç taban diyelim. Sonrasında giriş sekmesine gelelim. Dikey metin yani metni yukarı döndür diyelim. Biraz daha sayımızı küçültelim. Beyaz renk yapalım ve aynı şekilde ilgili verime tıklayıp buradan sayı sekmesine gelip sayı birimini seçip virgülden sonraki ondalık kısmına da sıfır yazarsak olmuş olacak. Evet, ne kadar üretim yapmışız?
Ve ne kadar yüzde oranımız var, üretim oranımız var. Bunların hepsini buradan kolayca görebileceğiz. Şimdi aynı şekilde tezgah bazlı üretim analizi grafiğimizi buradan keselim. Kontrol X ile buraya yapıştıralım ve sonra küçültelim. Şöyle yapalım. Buradaki verimizi buraya alalım. Küçültelim. Daha da küçülteceğim. Ben buradaki verimi sağ tıklayıp grafik alanını biçimlendir dedikten sonra çizgi yok ve dolgu yok seçiyorum. Buradaki bu yüzde oranlarımı üstte olacak şekilde ayarlayacağım şimdi. Bakın verilerimi seçiyorum. Üste, sağa, sola en doğru konumu bulmaya çalışıyorum. Alta desek olmuyor. Üste diyelim ve bunları biraz daha böyle görünür ve anlaşılır olacak şekilde buraya yerleştirelim. Evet, buradaki verimizi aldık. Buradaki verimizi de buraya alalım. Aynı şekilde bu tüm verilerimi bunu biraz daha küçültelim. Aşağıya doğru çekelim. Buradaki verilerimizi rengini beyaz olacak şekilde ayarlayıp buradaki veriyi de olabildiğince küçültelim. Aynı şekilde bu iç verilerimizi de olabildiğince küçültelim ve beyaz renk olacak şekilde ayarlayalım. Aynı şekilde tezgahlarımızı da buraya ekleyelim. Kopyala ve yapıştır diyerek burada tezgah bazlı üretim hurda analizi diyelim. Buna da tezgah bazlı üretim hurda analizi. Ne demek oluyor yani? Bakın hangi tezgahta ne kadar işlem yapmışım onları burada çok net görebiliyorum. İlgili grafiğimin üzerine tıkladıktan sonra pivot chart analizinden bakın dilimleyici ekle diyorum. Operatör, tezgah var diye dilimleyicilerini ekliyorum. Bakın birinci dilimleyicimi ekledim. Seçiyorum bunu üç sütunlu olacak şekilde düzenliyorum ve ilgili alana sıkıştırıyorum. Gördüğünüz gibi buradan yüksekliği de düşürerek bakın bir tık daha büyütelim, sıfır elli olsun. Evet, üç farklı operatörüm buraya sığacak şekilde burada gerekli işlemi yaptım. İkinci verimi seçiyorum. Bunu da aynı şekilde iki farklı operatörüm, yani iki farklı tezgahım buraya sığacak şekilde sığdırıyorum ve küçülterek ilgili alana yerleştirmemi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Bakın C N C bir, C N C iki, C N C üç, C N C dört olacak şekilde. Sonrasında vardiyalarımı da aynı şekilde iki sütunlu olacak şekilde seçiyorum ve yine buradan küçülterek ilgili alana sığmasını sağlıyorum arkadaşlar. Ve sonra operatör dilimleyicimi seçiyorum. Rapor bağlantılarına tıklıyorum ve her biri birbiriyle bağlantılı olması açısından rapor bağlantılarındaki bu alanları işaretlenecek şekilde ayarlıyorum. Bakın tezgah dilimleyicimi seçtim. Rapor bağlantılarıma geldim. Bakın buradaki ilgili verileri seçtim. İlgili kutucukları işaretliyorum ve bütün pivot tabloları birbirine bağlayacak şekilde ayarlıyorum. Çünkü neden? Ben burada ilgili kişileri seçtiğim zaman bütün pivot tabloların pivot chartları birbirleriyle iletişim halinde olsun istiyorum. Yani ilgili değişikliği yaptığımda birbirleriyle bağlantılı olsunlar istiyorum. Bakın ilgili bağlantıları da gerçekleştirdim. Şimdi buraya bir de ilgili grafiğimi seçtikten sonra tekrar pivot chart analizinden zaman çizelgesi ekle diyorum ve tarih kısmını seçip ben buraya bir zaman çizelgesi ekledim. Bakın burada çeyrek bazlı oldu bu. Fakat ben bunu aylık olarak seçeceğim için ay bazlı olarak yapıyorum ve biraz daha küçültüp buraya ilgili alana yerleştiriyorum. Gerekli değişiklikleri buradan yaptığımda bakın buradan çoklu seçim diyelim ve buradaki ilk altı kişiyi seçtiğimde bakın C N C bir tezgahındaki ilgili değişiklikleri yaptığımda, ilgili aylardaki değişiklikleri yaptığımda gerekli değişiklikler burada otomatik olarak gerçekleşmektedir. Bakın buradan aylık olacak şekilde ilgili verilerimi buradan tutarak yana doğru istediğim kadar ayları buradan seçebiliyorum. Bakın tüm aylar olacak şekilde. Şimdi ben bunun rengini yeşil yapayım ya da buna daha uygun, verilerimize daha uygun bir renk olan rengi seçeyim. Aynı şekilde buradaki operatör, tezgah ve vardiya dilimleyicilerimizin de renklerini dashboard'umuza uygun bir renk olarak hazırlayalım. Gördüğünüz gibi buradan ilgili seçenekleri daha da görsel olacak şekilde ayarlayalım. Buradan tarihimizi seçeceğiz. İstediğimiz tarih aralığını seçeceğiz. Mesela Ocak ayında hangi operatörümüz? Bakın Ali Bakıcı, Ali Saran, Ali Sarmaz, Aslı Mermer, Ayşe Çuhadar ve Canan Kalır Ocak ayında ne kadar üretim yapmış, hangi tezgahlardan ne kadar üretim yapmış ve hangi vardiyada ne kadar, bakın vardiya bazlı hurda raporları da aynı şekilde, hurda oranlarını da aynı şekilde göreceğimiz şekilde bir çalışma gerçekleştirmiş olduk. Bunu da böyle aşağıya doğru çekelim. Evet, bunu da biraz yana doğru çekelim. Anlaşılır olsun, daha anlaşılır olsun. Hangi tezgahta ne kadar hurda yapmışlar? Mesela A vardiyasında ilgili seçtiğim kişiler, bakın diğerleri seçili değil. Sadece bu ilk altı kişi Ocak ayında A vardiyasında hangi tezgahlarda kaç adet üretim yapmışlar toplam ve bu kişilerin ortalama hurda oranları neymiş? Buradaki hurda oranını da buraya çekeyim. Yüzde hurda oranımız neymiş? Bunu da biraz küçültelim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde sizler de kendi verilerinizde B vardiyasında, C vardiyasında, A ve B vardiyasında, bakın sadece A ve B vardiyasında ne kadar üretim yapmışlar, ne kadar hurda vermişler ve aynı zamanda bu kişilerin hangi tezgahlarda ne kadar üretim ve hurda verdikleriyle alakalı analizi görebileceğimiz bir dashboard hazırladık. Bakın Ocak, Şubat ve Mart ilk çeyrekte bu kişiler ne kadar yapmış? Sadece Ali Bakıcı ne kadar üretim, ne kadar hurda ve hangi vardiyalarda çalışmış ve ne kadar hurda oranı varmış, hangi tezgahlarda çalışmış, bütün tezgahlarda çalışmış bu arada ve hangi tezgahlardaki hurda oranları daha fazlaymış, bunları detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Bakın çoklu seçim yapalım. Ali Saran'la beraber bakalım ya da buradan tamamını kaldıralım. Bütün operatörler Ocak ayında bütün tezgahlarda, buradakini de bütün tezgahlar olacak şekilde ayarlayalım. Bütün tezgahlarda ne kadar üretim ve hurda yapmışlar, bu analizi görebileceğimiz dashboard'umuzu birlikte hazırladık. Bakın C N C biri seçiyorum. Bütün operatörlerimiz C N C birde ne kadar üretim yapmışlar, ne kadar hurda vermişler, yüzde hurda oranları ve aynı şekilde bakın vardiya bazlı hurda oranları, yani hangi vardiyada daha çok hurda veriliyor bunu da görebiliyoruz bu arada bu dashboard'umuzda ve toplam hurda oranımız neymiş bunu detaylıca görebiliyoruz. Buradan tarihi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi ilk altı ayda ne olmuş onu görebiliyoruz. Buradan vardiya seçiyoruz. Buradan tezgah seçiyoruz. Buradan da operatörleri seçerek ilgili analiz dashboard'umuzda gerekli analizleri yapıp alınması gereken aksiyonları alabileceğimiz bir çalışmayı buradan kolaylıkla ve hızlı bir şekilde hazırlayabiliyoruz.